Aa, iki taneymiş. Aa, bir şey diyeceğim, kız güzelmiş lan. Huu, kız çok güzelmiş. Bir de iki tane. Annesi dayanamamış. Bu çok güzel oldu. Bir tane daha çıkarayım demiş resmen ya. Yazarsan konuşuruz herhalde bir gün. Yaz bana. Neyse, herhalde çok yürüdüm. Devam. Ay Allah'ım ya Rabbi ya. Kan emici olmuş orada.
Kurban olayım. Kim dedi pembe saçın sana yakıştığını? O en sonuncusunda. Sana seksi gözüktüğünü kim söyledi? Senin en büyük düşmanın o. Bilgin olsun. Suratını kapatmış, saçlar öne çıkmış. Ben herhalde pembe mavi saç, böyle mor saç falan bunları sevmiyorum ya. Kızların gerçekten o esnadaki o kameraya bakışı böyle. Şöyle bakıyorlar falan ya. Şöyle falan olmuyor. Bak erkekler daha işveli, daha cilveli bakıyor. Hani hissettiriyor bize. Seksi geldim buraya. Ben seksiyim diye. Kızlarda bilmiyorum ya. Devam. Saça bak, saça. Bu niye bu saç? Kuş böyle sıçar ya, öyle rengi bak. Orta rengine dikkat edin. Senden zaten çok büyük bir beklentim yoktu bu çocuktan gerçekten. Niye o tribe girdin? Çok yakışıklıymışım endamına girdin. Değilsin, o saçını boyat. Yani saçının farkındaysan rengi çıkmış. Kuş sıçar ya. Kuş sıçar. O kuşun bokunu böyle karıştırırsın ya bir çubukla. Ee, neden onu yaparsın bilmiyorum ama karıştırırsın ya. Böyle garip bir renk olur. Çocuğun kafasındaki renk de öyle. Lan hiç mi bir arkadaşınız demiyor? Git şu saçını bir değiştir. Şu videoyu çekilmeden önce şu tipe bak. Bir çirkin. Hiç kimse demiyor mu size ya? İnsanların gerçekten ne giyindiği, ne yaptığı, ne şekil hiç umurumda bile değil. Beni zerre ilgilendirmez. Ben de garip bir insanım çünkü. Ama arkadaş farklı olacağım diye süzgece çevirmeyin suratınızı, bedeninizi ya. Ağız tadıyla bir su içemezsiniz. Buralardan fışkırır, buralardan çıkar ya. İçiniz dışınız bir olur. Sizin millet içtiğiniz suyu dışarıdan görmek zorunda mı? Neyse, bu çocuğu çok bokladım. Umarım beni izliyorsundur. Umarım konuştuğum dili de anlarsın. Arkadaşların, çevrende bulundurduğun arkadaşların seni bir gram düşünmüyorlar babuş. Düşünseler senin o saçını normal renge boyattırırlardı. Dost acı söyler. Hadi bak, bu kızdan güzel bir şey bekliyorum. Hadi. Ha bak bu güzel. Bu güzel. Bu seksi olmuş bu. Hoş olmuş yani. O diğer vampir şuraya bir kan damlatmışsın. Ne o? Saçını biraz kabartmışsın. Onu biz de yaparız. Bak kıza okutmuş kız, okutmuş. Helal olsun ulan sana. İçimiz titredi mi? Yani ne bileyim, kapıdan böyle bir kız girse mesela o son haliyle bir korkarım, ürkerim. Ama videoda güzel duruyor. Yani normal şartlarda öyle bir şey karşıma çıksa ne yapıyor lan bu apaç falan derim yani. Evet, bu abi böyle oynadığına göre çok fazla numarası yok bunun. Tipinden belli, bak bak. Vay be. Vay be, numaraya bak. Huu! Kızlar değil erkekler beni çok etkiliyor bu videoda. Gördünüz mü burnundan duman çıkarışı? Yetenek isteyen bir mesele bu. Herkes elini vicdanına koysun. Öf, yine içim titremiyor. Bugün de hiç içim titremiyor ya. Bak bu kızın yüz hatları fena değil. Güzel yani. Bu kız güzel çıkar. Umuyorum güzel çıkarsın.
Oo, bu abla gerçekten taş. Hmm, yalan yok. Abla güzel. Bakışlarımdan bilmiyorum anladınız mı? İçim titredi. Gözlerim bir açıldı yani. Hoş kız. Hoş kız görünce ben. Ablama hayatta başarılar diliyorum. Bu kadar güzel olduğu için kendisini tebrik ediyorum. Huyun da güzeldir inşallah. Çünkü bu dışı güzel olup da içi pis olan çok insan var. Yazarsan konuşuruz herhalde bir gün. Yaz bana. Neyse herhalde çok yürüdüm. Devam. Başka videoya geçiyorum. Ya kurban olayım, o saç ne ya? Bu neydi bu? O hareket neydi? Hadi hareketi de geçtim. O saç ne lan? O saçı yapmak için çok mu düşündün sen? Yürüyen saç var piyasada. Yüzün gözün kapanıyor ya. Bir de dikmiş. Ne istiyorsunuz siz saçınızdan? Ne gareziniz var sizin saçınıza karşı? Yani video hiç... Hiçbir şeyime benzemiyor bu arada. Değiştirdiği tişört. Çok matah bir şey yapmış gibi böyle artistik bakıyor videonun sonunda. Konsept dışı. Eline bir şeker alıp yalayaydım bari. Anasının karnında biraz daha dursaymış yemin ediyorum saç olarak dışarı çıkacakmış. Bu ne saçlık ya? Bu ne saçlık diye bir cümle mi oldu? Neyse oldu. Evet, yine saçı mükemmel olan bir arkadaşımız. Yine uyuz uyuz hareketler. Bunlar niye böyle samimiyetsiz hareketler yapıyorlar? Saça bak. Ay bir de dön, Allah'ım çıldırım. Neyse en azından erkekler daha erotik bakıyor. Onu geçiyorum ama gerçekten şu saçınızı bir kestirin ya. Toplu bir saç kıyımı yapın ya. Bu ne saçlarınızın çirkinliği. Zaten boya zamanı gelmiş. Yıpranmış o saç. Belli o kamerada da ya. Hiç mi utanmanız yok sizin? Bir saçınızı düzeltin. Var ya şu çocuk benim yanımda olsa alırım o makası. Kökten keserim. Bu ne zibidilik derim ya. Senin anan baban sana bir şey demiyor mu derim. İnsanların bana dediğini söylerim. Dış görünüşleri yargılamıyorum. Bakın tekrardan söylüyorum. Beni zerre ilgilendirmez. Ama saçınız çirkin duruyor. Yağlı duruyor. O saç güzel durmuyor. Evet. Ay falan. Bak. Sakin. Güzel bir şeyle çık. Çünkü videonun başında hiçbir şey yapmadın. O kadar güzel çıktı ki ben şimdi bu kıza aşık oldum. Ne yapacağım? Ne yapacağım abi? Ben bu kıza aşık oldum. Ben ne yapacağım? Çıldıracağım şimdi bak. Bulacağım kızı. Yazacağım kıza. Saçı ıslaktı ve saçına sonradan fön çekmiş. Düzeltmiş saç. Uf. Nasıl etkilendim şurada var ya. Allah'ım çıldıracağım. Elim ayağım titriyor bak. Etkiden elim ayağım titriyor. Ben kimse için hayatımda bu kadar etkilenmedim. Bacaklarımı göremiyorsunuz ama onlar da titriyor şu anda. Bize bu kızın bunu yaşatmaya hakkı yoktu. Ya kurban olayım, bu videoda ne numara var? Şaka maka madafaka. Ne yapmışsın? Saçın ıslaktı. Banyodan yeni çıkmışsın belli. Saçını kurutacağım. Fönünü çekeceğim belli. Ay ya çekmişken bunu da yapayım falan diye arada sıkıştırmışsın. Bir üzerini değiştirseydin. Daha böyle hoş kıyafetler. Daha böyle seksi bakışlar. Ne yapmışsın? Saçını fönlemişsin, videonun sonunda hmm diye bakıyorsun. Da artık ben saçlarınızdan nefret ettim ya.
Bıktım saçınızdan ya. Erkeklerin gerçekten saçından başka bir şeyine bir şey diyemiyorum ya. Ay ne çirkin saçları var bunların ya. Gideceğim bütün yabancı TikTokçuları bulacağım. Erkekleri. Hepsini oturtacağım karşıma. Siz hepinizin farkında mısınız? Bu ne zibidilik? Ha? Bu ne saç? Bu ne baş? Bu ne kılık? Bu ne kıyafet diye hepsini sorguya tutacağım. Hepsini o odadan asker tıraşı yapıp göndereceğim. Dünyaya salacağım. Bu ne çirkin saçlar ya. Evet, bu abla umuyorum güzel bir şeyle çıkar karşımıza. Çünkü çirkin haliyle çıkmış. Bir şey yapacak muhakkak. Hadi. Bakışı gördünüz mü son anda? Olmuyor ya. Vallahi olmuyor. Ben böyle uzun saçlı bir kız olacağım. Bak ben nasıl yaparım onu. Yani şu bakışı yapamıyor musunuz abi? Yani gerçekten bunu yapmakta ne var? Şu bakışı sergilemekte ne var ya? Seksi olmak bir sanattır. Bunu içten yapacaksınız. İçinizden gelerek yapacaksınız. Şurada video mu yorumluyoruz? Seksiliği mi öğretiyorum? Ben gerçekten çok yoruldum ya. Of! Kendi ne ne diyor? Candy Shop haricinde her şeyi dedi kız zaten. Şu videonun başından sonuna kadar hiçbir kız beni bu kadar etkilemedi. Bu kızın etkilediği kadar. Gördünüz mü? O bakışlar, o değişim, inanılmaz perfecto değişim. Baştaki candy shop, memdi shop falan deyişler ama asla candy shop diyememişler. Bu değişim videosundan sonra kimse video çekmesin. Kız zaten olayı en yüksek mertebeye çıkarmış. Daha bu saatten sonra candy shop'ı kimse çekmesin. Çeken olursa gerçekten kavga ederim. Bu konuda netim. Olayı yapmış abi kız, kabul edin. TikTok'ta takılırken genellikle bakarken şu insanların renkli saçlarından gerçekten bıktım. Bizde de var birkaç tane. TikTok'un logosunun rengini yapmış saçlarını falan. Bir ara aklımdan geçmedi Instagram ya da YouTube'un rengini yapayım. Hani şurası mesela YouTube yapacaksam şu etraf her taraf kırmızı. Şu tarafı beyaz yapacağım. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Her videonun sonuna geldiğimde bu lafı söylerim. Beni bilirsiniz. Bu videonun da sonuna geldik. Umarım, umuyorum videomu çok beğenmişsinizdir diye düşünüyorum. kırk bin like'ı ve altı K yorumu sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bunu da sakın unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.